Selamünaleyküm arkadaşlar. Benim Hattat'ın benzeri Ferguson iki yüz kırk S, bunun inceleme videosunu yapacağız. Bendekiyle aynı. Bu kaç vites bu? dört vitesmiş. dört ileri bir geri, takviye ile sekiz ileri iki geri oluyor. Eski modellerde olduğu için buradan tekere direksiyon kolu gidiyordu. Sonradan takma yandan direksiyon pompası. Direksiyon pompası ayrıca yağı da buradan dolduruluyor yağı. Sahibi sonradan ışıklar takmış. bir, iki, üç ışıklar. Bu gördüğünüz ise hava tankı. Ne işe yarıyor diyorsanız buna hava basıp korna çaldırıyorlar. Yandan ışıklar yapmış. Bu traktörün sahibi bir ufak tefek tamirlerden anlıyor. Kendisi de bir şeyler yapmaya çalışmış. Araç lastiğinden çamurluk yapmış. Bu da güzel bir düşünce. İmkanı olmayanlar böyle bir şey yapabilir. Demire de oluşturmuşlar. Kim ne yaptın bunu? Kendin mi yaptın? Aferin maşallah. Sonradan pompayı bozmuş. Lucas, Lucas diye pompası var. Pompayı boyamaya çalışmış galiba. Bu da eksi avantaj usta. Pompayı boyama bir daha.
Sabah boyası sürdüm azıcık.
Neyse gelelim. Bir tane düğme buraya takmış. Ne olduğunu bilmiyorum. Buradan da çakmaklık takmış. Kornayı açıp bir kornaya basalım. Küçük çalıyor. İlla bir düğme daha olacak burada. Buradan, buradan basar bey. Hangisi çalıyor la? He, ek olarak direksiyonun yanına bir düğme daha yapmış. İlginç. Bu ne? Buna böyle çılgınlar var ya, traktöre ne varsa dolduruyorlar. Arkada çapa yapıyormuş. Demek ki yanıma geldi. Ben de inceleme videosu yapayım dedim. Lambaları bak bunun lambalarına. Akşama doğru daha güzel görünüyor. Bunlar da yanıyor. Arkaya yapmış.
Bu çılgın gençlerin yapmayacağı iş yok. Döşemişler her yerini kablolarla, kablolara kesik yapmıyorsalar iyi ama kablolara eklere ve kesikler falan yaparsalar, bu şekilde ortada bırakırsalar iyi bir şey olmaz. Orijinal kablolarını kesip e, ekleme yaparsalar da iyi olmaz. Mesela kabloyu soyuyorlar, bant yapıp kapatıyorlar. Bu iyi olmadı ama ışıklandırma güzel olmuş, başarılı bir şey. Tüp tankı da iyiymiş. Önceden yana yapmıştı. Geri yerini değiştirmiş. Olmaz demiştim zaten. Buradaydı galiba. Burada mıydı, orada mı? Buradaymış. Burayı takmış, sonradan sökmüş. Bir sefer daha iyi olmuş ama bu kelepçeleri saç yapıp alttan cıvatayla sıkabilirdi. Kendisi kendi imkanlarıyla yapmaya çalışıyor. Maşallah diyelim. Maşallah değil mi? Size diyorum, sana diyorum.
Teşekkür ederim.
Neyse arkadaşlar, traktörün tanıtımını yaptık. Bundan sonraki videolarda inşallah görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bu da TikTokçu, bakın tanıtayım. Belki TikTok'ta tanırsınız değil mi?